Herkese selamlar arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz dostlar. Evet, bugün de sizlerle beraber dostlar altı tane top açılımı yapacağız. Abi Livakovic, Ndombele, Fred, efendime söyleyeyim Eric Bailly, Oxlade-Chamberlain, Hakim Ziyech, Angelino. Bunlar çok istiyor. Haydi bakalım. İlk topumuzdan Chamberlain bulursak zaten direkt açmayı bırakacağım. Bakalım ilk topumuzdan kim gelecek? Trendyol Süper Lig'e doğru gidiyoruz. üç tane buradan açacağım. üç tane haftanın oyuncularından açarım Lukebakio için dostlar. Trendyol Süper Lig beş yıldız güzel. dört yıldızlı iki tane adam vardı yanlış hatırlamıyorsam. Abi Samsunspor nedir Allah'ını seversen ya. Yılport Samsunspor nedir Allah'ını seversen. Tati'yi verdi. Devam ediyoruz. Oxlade-Chamberlain için açıyorum abi. Ndombele de çıkarsa çok güzel olur. Ndombele'yi de beğeniyorum çünkü. Açtım bakalım bir top daha. Haydi abi Oxlade-Chamberlain'i ver. Ndombele'yi ver. Fred'i ver. Eric Bailly'yi ver. dört yıldız. Allah kahretsin ya. Allah kahretsin, dört yıldızı Brankovic'i verdi. Oxlade'i sona bırakacak gibime geliyor. Daha üç yüz on MyClub paramız var. İki tane daha açarım yani şey yapmazsam. Yani Oxlade çıkmazsa. Bir tane haftanın oyuncularına saklarız. Açtık bakalım bir tane daha. beş yıldız güzel. Kim geliyordu? Kim geliyordu? Alex Oxlade-Chamberlain geliyordu abi. Oxlade-Chamberlain. İşte bu be. Oxlade'i bulduk abi. Hadi bir tane daha açalım Ndombele için. Bir tane daha açalım. Bakalım Ndombele gelecek mi? Ndombele. Ndombele. Hadi gelirsin be Ndombele. Hadi gelirsin be. Sen de gelirsin be. beş yıldız. Kim geliyordu? Kim geliyordu? Ndombele geliyordu abi. Oxlade ve Ndombele'yi bulduk. Mükemmel. Mükemmel bir atlayış. Dostlar hiç çıkacağını zannetmiyorum ama bir tane de şansımı epiklerden deneyeceğim. Bir tanesini de haftanın oyuncularından açacağım. Gelmedi. Ne yazık ki epiklerden yine baş bulduk. on beş tane top açtık. Ulan on beş topla hiçbir şey vermedi. Şimdi haftanın oyuncularında dostlar Ronaldo'yu istemem. Ronaldo'nun bende diğer kartı var çünkü diğer Portekiz geçen seneki kartı var. Ama bu kartı da oldukça iyi. Çıkarsa belki oynatırım. Bitiricilik doksan, kafası seksen iki abi. İyi. Duran topları. Ha, Ronaldo'nun duran topu kötü olabilir mi bu kadar ya? Hızı seksen üç, hızlanması yetmiş sekiz. Belki kadroyu aldıktan sonra hızı seksen dört, hızlanması seksen falan olabilir.
Mbappe, bende boşluk olan oyuncu kartı var Mbappe'nin. O kartı bence daha güzel. Ama bunun bitiriciliği seksen altı. Bitiricilikte kötü işte. Hız olarak doksan sekize kadar yükseliyor. Hızlanma olarak da doksan yediye kadar yükseliyor yanlış hatırlamıyorsam. Buradan en çok Lukebakio'yu istiyorum dostlar. Kendisi iyi. Yani kanatlarda oynuyor. Verimli kanat. doksan sekiz hız, doksan beş hızlanma abi. Gerçekten var ya dehşet bir şey ya, dehşet. Ve bir tane topumuzda son marka paramızda burada harcıyoruz. Bakalım kimi bulacağız. Dediğim gibi Lukebakio'yu çok istiyorum abi. Evet, bağımsız yapacak zaten. beş yıldız de. dört yıldız deme bana. beş yıldız güzel. İyice parladı lan ekran. on dokuz numaralı forması Otamendi mi? Nicolas Otamendi geldi. Yapacak bir şey yok. Otamendi'nin özelliklerine bakalım bu arada. otuz beş yaşında kendisi, yok edici. Kafa seksen üç iyi. Defansif farkındalık seksen, şey doksan, ikili mücadele seksen dokuz, katılım seksen altı, agresiflik doksan dört. E işte fena değil ya. Gelin bir de şu Ndombele'li Chamberlain'i fullleyelim abi. Evet, uzun uğraş sonucu ikisini de fulllemeyi başardık dostlar. Oxlade-Chamberlain doksan iki overall'a kadar yükseliyormuş. Ofansif farkındalığı yetmiş yedi, top kontrolü doksan, top sürme, sıkı top tutma falan bunlar iyi zaten. Abi defansif katılım olarak defansif farkındalığa vermek istemiyorum açıkçası. Şöyle ofansif farkındalığa bassak doksan bir oldu yine. Bir tane daha şöyle hava gücüne bassak. Hatta var ya, defansif farkındalıkta full aldım abi. Bitiriciliğe bassak biraz, bitiriciliği çok hafif kalmış çünkü. Şöyle fulllesek biraz daha iyi olacak sanki dostlar. altmış dokuz bitiricilik oldu. Hız doksan, hızlanma seksen sekiz. Dayanıklılık yetmiş beş. Oxlade Chamberlain'i ben full, böyle fullleyeceğim dostlar. Bakalım bir de Tanguy Ndombele abi. Ndombele'nin de defansif özellikleri çok iyidir diye düşünüyorum. doksan dört overall oldu. sekize şeye vermiş abi. Defansif farkındalığa vermiş. Hız hızlanma olarak iyi. Fena sayılmaz. Abi ofansif farkındalıktan ziyade ofansif farkındalık, hızlanma ve denge. Bunlardan ziyade şöyle dengesi seksen olacak zaten. Denge yeterli bence. Ondan ziyade şeye bassak, böyle hava gücüne bassak, hava gücünde elli beş abi. Çok kötü kalmış orası. Ya da biz oyuna göre fullleyelim ya. Tanguy Ndombele'yi oyuna göre fullledik. Ve bir kadromuzu alalım bakalım bu ikili kaç gücünde olacak. Şöyle baktığımda abi böyle bir kadro kurmuştum. Tanguy Ndombele'yi şöyle aldığımda doksan yedi overall oldu. Oxlade Chamberlain'i geldim. Buraya çektim abi. Chamberlain'de doksan dört oldu. Ndombele'ye baktığımda doksan dört top sürme oldu. Gerçekten Ndombele'nin özellikleri çok iyi ya.
seksen bir hız. İyi. Oxlade-Chamberlain'e geldim abi. O da her tarafta oynayabiliyor neredeyse zaten. doksan iki hız, doksan hızlanma. Abi Chamberlain de çok güzel oldu. Evet dostlar, bu videomuzun da burada sonuna gelmiş bulunuyoruz. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayalım. Kanalımıza henüz abone değilsek abone olarak bana destek olabilirsiniz. Sizlerin desteğine ihtiyacımız var. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarımıza görüşmek üzere. Bay bay.